Önünde ceket ile gideceğim usta.
Çok teşekkür ediyorum üstadım.
Usta, senden çok güzel dinlemek istiyoruz bazı şeyleri. Bir kendini tanıt, kim olduğunu bir öğrensinler. Herkes biliyor da ben yine basa basa söyleyeyim.
Kıymetli üstadım, ilk önce çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bu güzel programda, bu güzel üstadların arasında olmaktan, özellikle sizin programınızda olmaktan çok teşekkür ediyorum hepinize.
Hepsi de seni çok seviyorlar. Hep seni çok seviyorlar. Tanıyorlar, biliyorlar yani seni.
Çok sağ olun, çok var olun. Demin içeride de konuştuk. Allah sizi bu topluma, bu millete çok görmesin. Ömrünüz uzun olsun. Ben Maksut Koca, Aşık Maksut Feryadi, Kars Arpaçay Taşdere Köyü doğumluyum. Azerbaycan Türklerindeniz. Tabii çok önceleri atalarımız göç etmiş, buraya gelmiş. Ama Türk dünyasının aşıklık geleneğine hizmet eden, 47 yıldır bu sanatın içinde olan bir kardeşinizim. Bugüne kadar da alnımın akıyla bu geleneğe çok güzel hizmetler ettim. Bundan sonra da güzel hizmetler edeceğim inşallah. Sizin de birçok dostlarımızın da çok sevdiği bir türküyle başlamak istiyorum. El gözünde dertsiz, gamsız biriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben yeni közlenmiş yangın yeriyim. Benim neler çektiğimi kim bilir?